Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte tavuk sote tarifi vermek istiyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Yemeğimiz için gerekecek malzemeler: yaklaşık bir kilo kadar tavuk göğsü küp küp doğradık. Baharatlarımız tuz, karabiber, pul biber ve kekik. Bir miktar tereyağı, iki üç yemek kaşığı kadar. Sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Üzerine serpmek için kaşar rendesi, renkli biberler, kırmızı, sarı, yeşil. Siz evde hangisi varsa onu kullanın. İki tane yemeklik doğradığım kuru soğan ve güveç kapları. Ocağımıza geniş bir tencere ya da tava alalım. Altını açın. Tereyağımı koyuyorum. Sizler sıvı yağ da koyabilirsiniz. Bir miktar sıvı yağ da ekleyeceğim çünkü tereyağı yanmasın diye. Bir yemek kaşığı kadar. Eritelim. Doğradığımız tavuk göğsünü katalım. Pişene kadar kavuruyoruz. Renkli biberlerimizi doğrayalım. Bu yemeğe çok yakışıyor bu paprikalar, biberler. Tabii diğerleri de olur. Evinizde hangisi varsa. Çok büyük doğramayın. Tavuğum pişti. Kuru soğanımı katıyorum. Yaklaşık beş dakika kadar kavuralım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra renkli biberlerimizi katalım. Renkli biberleri de pişirelim. Bütün malzemeyi, hatta baharatımı da koyacağım. Tekrardan beş on dakika kavuralım. Yemeğimi on dakika pişirdim. Gayet güzel olmuş. Rengarenk. Kaplarımıza, güveç kaplarımıza koyalım. Ben porsiyonluk yapmak istiyorum. Ama sizler büyük güveçler oluyor, yuvarlak. Onlara koyabilirsiniz. Borcama koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Aslında annem kremayı sevseydi bunun üzerine krema da koyardım. Ama zaten ablam da diyette, krema olmaz. Neyse ki e, Karatay diyetinde kaşar varmış. Şimdi üzerine kaşar da serpeceğim. Diyet yapanlar için güzel bir yemek. Yanına bol salata.
Bu ölçülerden bayağı çıkıyor. Rahatlıkla altı yedi kişi doyar. Yemeğimizin üzerine bolca kaşar koyalım. Fırınımı da açtım. iki yüz yirmi derecede alt üst ayarda. Fanlıyı da açabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Koyacağım. Üst rafına koyacağım ve kaşarlar eriyip kızarana kadar bırakacağım. O da yaklaşık on dakika sürer. Yemeğime bakmak istiyorum. on dakika durdu fırında. Hemen kaşarlar zaten kızarıyor. Gayet güzel olmuş. Yemeğim servisi hazır. Salata yaptım yanına. Pirinç pilavı. Yemeğimi yakından göstereyim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Misa-, tam bir misafir yemeğidir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.